Hepinize merhaba. Bu hafta yine sizinle bir yin pozunu tanıştıracağım ve bu çok etkili bir yin pozu. Bütün arka bacağınızı tamamen aktive ediyor. Hem de o bölgeyi pasif bırakarak. Ne demek istiyorum? Yin pozlarını biliyorsunuz. Hedef bölgeyi pasif bırakıyoruz. Yani hiç itip çekmiyoruz. Sadece vücut ağırlığımızı üzerine bırakıyoruz ve orada dokularda bir dönüşüm meydana gelmesini sağlıyoruz. Şimdi bacağınızın arkasıyla ilgili çalışmak istiyorsanız bu hareket birebir. Bu pozun adı yarım bağcık ve şekil itibariyle de şimdi göreceksiniz yarım bağcığı andıracak. Öncelikle sağ bacağınızı uzatın ve sol bacağınızı bu şekilde üzerine getirin. Bakın biraz geri gideyim. Ayağımı flex yapmıyorum, point yapmıyorum. Nasılsa öyle duruyor. Serbest bırakın alttaki bacağı ve üstteki bacağı da yeri deneyin. Burada mı durmak istiyor? Biraz daha aşağıda mı durmak istiyor? Topuğu biraz açmak mı istiyorum? Bakın nerede hoşunuza gidiyor. Ve daha sonra üst bedeninizi üzerine doğru kapatın. Mesela şuradan itibaren arka bacağın tamamında aslında hissetmeye başlıyorum. Bu bir versiyonu, fakat ben her zaman öne doğru eğilmelerde yoga minderimi kullanıyorum ki omurgam kendiliğinden daha da dik duruyor. Şimdi onu göstereceğim. Yoga minderinizin ucuna doğru oturun. Yine sağ bacağınızı uzatın. Sol bacağı üzerine sanki bağdaş kuracakmışsınız gibi atın ve üst bedeninizi hop üzerine kapatın. Ve daha sonra başı da bırakabilirsiniz. Veya isterseniz başka minder alıp üzerine kapanabilirsiniz. Ellerinizi üst üste koyup başınızı böyle de koyabilirsiniz. Burada önemli olan %30'luk hoşunuza giden bir acı olacak arka bacağınızda. Fakat %30'u geçmeyin. Hep keyif almak, hep çabasızlık ön planda. Bu acı şu an benim için sağlıklı mı? Hoşuma gidiyor mu? Tek sorumuz bu. Ve istemediğimiz şey dizde noktasal bir batma istemiyoruz. Ve üzerine kapandığımızda belki boynumuzda, belki sırtımızda bir yere kadar geliyoruzdur. Belki sadece burada duracağız. Bu da olabilir. Yine noktasal acılar istemiyoruz. Baktınız noktasal bir acı var. Belki biraz dik duruyorum. Belki ayağımı yerini değiştiriyorum. Bu kadar. Tek olay noktasal acı olmasın ve hedef bölgemiz pasif. Hiç ittirmiyorum bacağımı, hiç geri çekmiyorum. 3 dakika sağ bacak için yapın, 3 dakikada sol bacak için yapın. Yine sol bacağı uzatıyoruz ve üstteki bacağı bağdaş kurar gibi üzerine getiriyoruz ve sanki bir bağcık oluyor aslında, yarım bağcık.
Ve üzerine yine bedenimi bırakıyorum. İstersem eller burada durabiliyor bazılarınız çünkü beli bu kadar müsaade ediyor olabilir. Bazılarınız burada, bazılarınız tamamen kapandı, bazılarınız kapanamadı, eli koydu. Hepsi geçerli. Önemli olan arka bacağınızda gerilme olacak ve bu %30'luk keyif veren bir acı olacak. Bu şekilde aslında pozlarda 3 dakika kalarak ama başlangıç için 3 dakika, bu daha sonra 4 dakika, 5 dakika şeklinde uzatabilirsiniz. Dokularda kendiliğinden bir dönüşümün meydana gelmesini istiyoruz ve sonucu itibariyle aslında kaslar uzuyor, arası esniyor. Asla başladığınız noktada olmuyorsunuz. Beden kendini yavaş yavaş bırakıyor. Baktı ki bir stres yok. O da kaslar da kendini bırakmayı seçiyor. Yere teslim oluyor. Yin yoga çok keyiflidir. Aslında yaptığınız tek şey durmak ama bazen de basit görünen şeyler zor olabiliyor. Sadece hareketsiz ve sabit duracaksınız. 3 dakika boyunca o pozun içine teslim olacaksınız ve beden kendi kendini dönüştürmeye bırakacak. Bir başka yin pozu açıklamasında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.